Arkadaşlar merhaba. Ocak ayından beri sıkıntı yaşayan, bize de sıkıntı yaşatan BIST yüz endeksinin analizini yapma gereği duydum. Ne, ne yaşıyoruz, önümüzde ne var bunları görmek adına. Ee, takip eden arkadaşlar biliyordur. Ee, otuz Aralık günü e, endeksin sıkıntılı bir döneme girdiğini, bu, bundan dolayı da elimdeki bütün malları sattığımı e, belirten paylaşımlar yaptım. Bunun içinde bazı ihtimaller, yani neler olabilir ihtimallerini grafik halinde göstermiştim. Birinci ihtimal neydi? Bunu e, paylaştığımda endeks beş bin beş yüz elli sekiz seviyesindeydi. Yaklaşık işte beş bin yedi yüz seviyesinden satış geleceğini, dört bin dört yüz doksan seviyesinden de bu, bu satışın karşılaşa, e, karşılanacağını, bu destekten de yukarı doğru hareketin e, gerçekleşeceğini e, öngören bir paylaşım yapmıştım. beş bin yedi yüzlerden satış geldi ve beş bin dört yüz seksenlerden, yani söylediğim rakamlara yakın seviyelerden e, hareketler gördük. Hem satış hem destek konusunda. Şu anda bu şekilde bir yükselen kanalın içindeyiz arkadaşlar. Yani şu haliyle baktığımızda hani orta banda gelme ihtimali var görünüyor. Fakat sadece tek çizimle yol haritamızı belirleyemeyiz. Şimdi şu kanalın haricinde şöyle bir kanal daha çizdim. Ee, şuradan başlayan şu iki dipten alıp şurayı tep, e, tepe olarak aldığımda şurası tek kanal arkadaşlar. Bunlar da onun iç kanalları. Şimdi çalışıp çalışmadığına baktığımızda bunun orta bandıyla demin ilk çizdiğimiz e, yükselen kanalın üst bandı zaten kesişiyor. Burası çalışan bölge, satışın geldiği bölge de orası. E, alt kanalda da şu şekilde orta bandın çalıştığını görüyoruz. E, keza şu, burada üst band var. Yani şurası için üst band, burası için alt band. Burada ciddi anlamda çalıştığını görüyoruz. Burada da gene endeksin burada takıldığını görüyoruz. Son gün, cuma günü de e, bu destek seviyesine yaklaştık. Buradan da kapanışa doğru bir tepki geldi.
Şu andaki görüntü nedir? Bu şu andaki görüntü bu üst kanalda e, durmaya devam ediyoruz. Buradan tepki gelme ihtimali yüksek görünüyor arkadaşlar. Bir, acaba burası dönüş yeri olabilir mi çalışmasını yapayım dedim. Şunları silersem daha iyi görmeniz açısından. Hani burası dönüş noktası olabilir mi diye şur, şuradan şöyle bir trend çizdim. Bunu kanala çevirip şurayı da üst bant olarak aldığımda buradaki orta bant seviyelerinin gayet net çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Yani buradaki, yani şurada hem direnç olarak çok ciddi anlamda direnç görevi görmüş. Burada önce direnç, önce destek, sonra direnç. Burada çok ciddi satış gelmiş Aralık ayında. Burada da son yaşadığımız bu iki bin yirmi bir aralığıydı. Burası Ocak ayında başlayan satışın geldiği yer. Yani buranın dip olma ihtimali yüksek. Buradan tepki gelme ihtimali yüksek görünüyor arkadaşlar. Yani ve tepkiler sert oluyor. Tepkiler sert oluyor. Yani bu ne demek oluyor? Şimdi seçim psikolojisinde olan yatırımcılar da hani buradan yarın e, yani önümüzdeki hafta sert bir yükseliş başladığında önümüzde seçim varken mal alma durumuna kim, yani kaç kişi cesaret edebilir? Genelde seçim sonrası bekleme durumu söz konusu olacağı için adamlar ne yapabilir arkadaşlar? Bu durumda şimdi endeksi yukarıya taşıdılar. E seçimden sonra maliyetlenmek isteyenler ne olacak? Otomatikmen yukarıdan maliyetlenmek zorunda kalacaklar. Yani böyle bir ters köşe yapma ihtimalleri var arkadaşlar. Peki endeks giderse nereye kadar gider? Benim tespit ettiğim noktayı şöyle göstereyim. Tespit ettiğim nokta işte altı bin dokuz yüz, bu yediye, yedi bine de sarkabilir. altı bin sekiz yüz altı bin dokuz yüz seviyeleri daha çok. Şimdi kanalları sileyim ve Fibonacci çalışmasında neler yaşanmış onu daha net görelim. Şimdi e, ilk Fibonacci seviyemiz destek olarak ciddi anlamda çalışmış. Şuradaki Fibonacci seviyesi direnç çalışmış. Buradaki destek olarak çalışmış. Destek, destek. Yani genelde onaya gelmiş.
Bizim şu anki durumda e, endeksin onaya gelmediğini görüyoruz. Yani bu nasıl bir sıkıntı olarak karşımıza çıkabilir? Hani alt, e, altı bin sekiz yüz seviyeler, altı bin dokuz yüz seviyelerden satış gelirse buraya onaya gelme riski var. Buraya onaya gelme riski var. Yani buradan zaten pandemiden gelen yükselişin ana hedefi olarak görüyorum burayı. Hani burası yükselişin ana hedefiydi. Asıl düzeltmenin buradan gelme ihtimali yüksek. O da buraya kadar düşmek olarak karşımıza çıkabilir arkadaşlar. E, şu an itibariyle genel anlamda gördüğüm e, yani endeksin tepki vereceği destek seviyesine geldi. Seçimden önce herkesi terse, yani yanılgıya sürükleyecek şekilde e, burada hızlı bir yukarı hareketin gelme ihtimali var. İnsanların maliyetleneceklerse de daha yukarıda maliyetlenmelerini sağlayacak bir hareket olabilir bu. Yani burada e, kol kesen, stop olan, e, mal satan insanların daha yukarıdan maliyetlenme ihtimali söz konusu olabilir. E, ondan sonraki seviye bu, burası arkadaşlar. Hedef olarak gördüğüm seviye burası. Bu da Temmuz, Ağustos aylarına denk geliyor. Burada nasıl bir gelişme yaşayacağımızı bilemiyorum ama hani burası riskli bir seviye olarak karşımıza çıkıyor. Yani e, burada te, değişik bir haberle karşılaşabiliriz. Bu haber sonrası endeks dört bin üç dört bin üç yüz seviyelerine kadar inebilir arkadaşlar. Şu anda e, baktığım perspektifte bunu görüyorum. E, endekste bir sıkıntılı durum olduğunu düşünmüyorum. Yani şu an itibariyle üst kanalda e, devam ediyor hareketine. Cuma günü destek noktasına çok yaklaştı. Oradan zaten kapanışta tepki geldi dediğim gibi. E, yukarıya doğru hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Tek e, handikapımız buradaki onay seviyesine gelmemiş olması. Onu belki şuradaki düzeltmede e, buraya kadar düşüşü getirerek ciddi bir düşüş olur tabii bu. E, bu Fibonacci seviyesine de değmiş olabilir. Şu an itibariyle e, Mal taşımaya devam ediyoruz arkadaşlar. Biz buradaki ana hedefi bekliyoruz. Arada e, başka dirençler de var. Ama ana hedef burası arkadaşlar. Yani altı bin beş yüzler olabilir. altı bin seviyelerinden beş bin sekiz yüz ellilere de biraz dikkat etmemiz lazım. Bu seviyelerden de satışlar gelecektir ama şu hareketin ana hedefi burası arkadaşlar. Bir de önemli olan neydi? Şura daha hani buraya değip de mi yukarı gideceği, yoksa buraya değdikten sonra buraya dönmesinin söz konusu olacağı soru işareti olan iki husus bunlar arkadaşlar. Ee, endeksle ilgili an söyleyebileceklerim bunlar. Ee, ciddi anlamda bizi strese soktu. Ocak ayından beri sağlam sert zikzaklar. Zaten yüzde on beşe varan satışların gelebileceğini de ben önceden belirtmiştim. Satışlar da sert oluyor. Testere piyasasında aylar geçirdik. İnşallah bu sıkıntılı dönemden sonra hedefine doğru hareket edecektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.